Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Yeni bir konuyla birlikteyiz arkadaşlar. İş sağlığı güvenliği sınavlarına hazırlıkla ilgili video çekimlerimiz son sürat devam ediyor. Evet, bugünkü konumuz çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeliği. Burada meslek hastalıkları ve iş kazalarıyla ilgili sorular var, sorular geliyor. Özellikle hastanelerle ilgili soru geliyor zaman zaman. Onlara bakacağız. Çok uzun bir yönetmelik değil. İnşallah hemen dinlediğinizde kavrayacaksınız ve sınavda da soru gelirse yapacaksınız. Evet, başlayalım hemen konu anlatımımıza. Şimdi arkadaşlar, öncelikle iş kazası ve meslek hastalığı, iş kazası ve meslek hastalıklarına bakan hastanelere bir bakalım. Şimdi evet, şöyle hemen iş kazası diyelim bu tarafa. Burada meslek hastalığı diyelim. Şimdi iş kazası olduğunda yetkili, burada kazanma gücü kayıp oran tespitini yapan hastaneler. İş kazasında hangisiymiş? Sağlık Bakanlığı'na bağlı eğitim ve araştırma hastaneleri. Bu meslek hastalığında da var. İkisinde de ortak. Demek ki eğitim ve araştırma hastaneleri, evet, eğitim ve araştırma hastaneleri her ikisinde ortak arkadaşlar. Cebe koyalım. Devlet Üniversitesi hastaneleri her ikisinde ortak. Hem iş kazası hem meslek hastalığı. Demek ki bakın devlete bağlı olan şu anda iki çeşit hastane var zaten, değil mi? Eğitim araştırmaları var, devlet hastaneleri var. Evet, eğitim araştırma devlet genel anlamda öyle söyleyelim. Eğitim araştırma ve devlet hastaneleri. Her ikisi her ikisinde de ortak. Peki nerede ayrılıyoruz? İş kazalarında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı askeri hastaneler. Tabii bunlar kapatıldı, farklı isimlerle açıldı ama burada yönetmelikte durduğu için aldık biz arkadaşlar. İş kazasında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı asker hastaneleri ama meslek hastalığında Sağlık Bakanlığı Meslek Hastalıkları Hastaneleri. Evet, farklı olarak bu var arkadaşlar. Birisinde Türk Silahlı Kuvvetleri var. Diğerinde Sağlık Bakanlığı Meslek Hastalıkları Hastaneleri var. Peki bunlar şimdi iş kazasına bakan burada A, B ve C'deki hastaneler olmasa tam teşekküllü hastaneler, devlet hastaneleri, Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü devlet hastaneleri yetkilidir. Yani iş kazasında kazanma gücü kayıp oranları tespitinde işte Eğitim Araştırma Hastanesi, Devlet Hastanesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri yoksa tam teşekküllü bir Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir devlet hastanesi, evet, Sağlık Bakanlığı'na bağlı tam teşekküllü hastaneler yetkilidir arkadaşlar. Burada devlet hastanesi diye belirtmiyor. Bakın ne diyor? Sağlık Bakanlığı tam teşekküllü hastaneleri yetkilidir. Peki Burada bu bent arkadaşlar meslek hastalıkları için geçerli değil. Bu meslek hastalıkları için şu üç tanesinden biri eğitim, araştırma, devlet veya meslek hastalıkları hastanesi olacak. Üçünden biri olacak arkadaşlar. Evet. Bunları karıştırmayacağız. Soru gelirse hemen yapıştıracağız, geçeceğiz. Sorunun cevabı çok net burada. Hastanelerin isimleri. Zaman zaman soruluyor arkadaşlar. Türkiye ile Sosyal Güvenlik Sözleşmesi bulunan ülkelerde çalışan müşterek sigortaların maliyet değerlendirmelerinde Sosyal Güvenlik Sözleşmesi yapılan akit ülkenin sigorta kurumunun belirlediği sağlık hizmet sunucusu tarafından düzenlenen sağlık kurulu raporları esas alınır. Şimdi kafanızı çok karıştırmadan malul sayılmayı söyleyeceğim. Çalışma gücünün en az %60'ını kaybetmiş haliyle ilk defa çalışmaya başlayan ancak daha sonra ortaya çıkan farklı bir hastalık veya arıza nedeniyle bu yönetmelik hükümlerine göre çalışma gücünü en az %60'ını kaybettiği, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu meslekte kazanma gücünün en az %60'ını kaybettiği kurum, sağlık kurulunca tespit edilen sigortalar malul sayılır. Bunu cebimize koyalım. Bakın neymiş arkadaşlar? En az %60. Meslekten kazanma gücünü en az %60'ını kaybediyorsa ne sayılıyor arkadaşlar? Malul sayılıyor. Hiç kafanızı karıştırmayın. Devamına bakmayacağım zaten. Ve geçelim. Evet. Bu da aynı şekilde yine %60 ile ilgili bir açıklama. Bunu da geçiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. Evet, burada da söz konusu maluliyet kararı verilirken sigortalıların çalışma gücünün en az %60'ını kaybedip kaybetmediklerinin tespitinde arıza hastalık listesi ek 1'e bakılır arkadaşlar. Burada da yönetmelikler var. Bakın, Türk Silahlı Kuvvetleri var, İçişleri Bakanlığı'na bağlı yönetmelikler var ve Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği mevcut gördüğünüz gibi. Evet, şimdi başka birinin sürekli bakımına muhtaç olma hallerine bakalım arkadaşlar. Sigortalıların ve özürlü çocukların başka birinin sürekli bakımına muhtaç durumunda sayılacağı haller nelermiş bakalım. A. Kuadripleji, parapleji, dipleji ve sigortalının yaşamını kendi başına yürütmesine engel, hemipleji veya merkez sinir sisteminin sfinkter bozuklukları ile birlikte olan diğer hastalıklı arızalar. Tıbbi terimler arkadaşlar. B. Süreli veya sürekli ruh sağlığı ve hastalıkları kliniğinde kalmayı gerektiren ve tedavi edilemeyen psikotik hastalıklar. C. İki gözde de %100 görme kaybı. İki gözde de %100 tam görme kaybı. Ve iki elin kaybı. Her iki bacağın altta en az 1/3'ünün kaybı. Bakın el iki kaybolacak, göz iki kaybolacak. İki el ve iki gözün kaybı olabilir. Ve bacaklar en az 1/3'ünün kaybı alttan. Tedavisi olanaksız bir hastalıktan ileri gelen ağır beslenme bozuklukları ve kaşeksiler ve yukarıda tespit edilen hastalık ve arızalar dışında kaldığı halde tedavi edilemeyen başka birinin sürekli bakımına muhtaç olan ağır hastalık arıza halleri.
Meslek hastalığına baktığımızda arkadaşlar hangi hastalıkların meslek hastalığı sayılacağı ve bu hastalıkların işten fiilen ayrıldıktan en geç ne kadar zaman sonra meydana çıkması halinde buna ne diyorduk? Yükümlülük süresi diyorduk. Sigortalının mesleğinden ileri geldiğinin kabul edileceği meslek hastalıkları listesi ek 2'ye göre tespiti yapılır ve herhangi bir meslek hastalığının klinik ve laboratuvar bulgularıyla kesinleştiği ve meslek hastalığına yol açan etkenin iş yeri incelenmesiyle kanıtlandığı hallerde meslek hastalıkları listesindeki yükümlülük süresi aşılmış olsa bile söz konusu hastalık Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu'nun kararıyla meslek hastalığı sayılabilir. Evet, burası önemli arkadaşlar. Notumuzu alalım. Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu. Evet, kararı önemli. Meslek hastalıklarına baktığımızda arkadaşlar burada A grubunda kimyasal maddelerle olan meslek hastalıkları, B grubu mesleki cilt hastalıkları, C grubu pnömokonyozlar ve diğer mesleki solunum sistemi hastalıkları, D grubu meslek bulaşıcı hastalıklar, E grubu fizik etkenlerle, evet fizik etkenlerle olan meslek hastalıkları olmak üzere 5 grupta toplanır. Evet. Bunları da bileceğiz bu grupları da arkadaşlar. A, B, C, D ve E gruplarını bileceğiz mutlaka. Mesleki bulaşıcı hastalıklar D grubunda yer alır biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar görülen işin gereği olarak veya iş yerinin özel koşulların etkisiyle oluşması ve enfeksiyonun laboratuvar bulgularıyla da kanıtlanması gerekiyor. Bu listede yer almayan fakat görülen iş ve görev gereği olarak bulaştığı kesin olarak saptanan diğer bulaşıcı hastalıklar da meslek hastalığı sayılır ve bu husustaki teşhisin laboratuvar deneyleriyle kanıtlanması gereklidir. Hastalığın en uzun kuluçka süresi yükümlülük süresi olarak alınır. Evet. Pnömokonyoz meslek hastalığı sayılabilmesi için sigortalının pnömokonyoz yapacak yoğunluk ve nitelikte toz bulunan yeraltı ve yerüstü işyerlerinde toplam olarak en az 3 yıl çalışmış olması şarttır. Buna ne diyoruz? Bu da maruziyet süresi arkadaşlar. Evet. En az 3 yıl çalışması gerekiyor. Yani 3 yıl orada o toza maruz kalması, ortamda çalışması gerekiyor. Ancak havasında yüksek yoğunlukta ve pnömokonyoz yapacak nitelikte toz bulunan yeraltı ve yerüstü işyerlerinde meydana gelmiş klinik ve radyolojik bulgular ve laboratuvar muayeneleriyle sürekli süratli seyrettiği ve ağırlığı saptanmış olgularda Sosyal Sigorta Yüksek Sağlık Kurulu'nun kararı ile 3 yıllık süre indirilebilir. Pnömokonyoz değerlendirmeleri ILO standartları dikkate alınarak yapılır. Evet. Şimdi burada sigortalının mesleği var arkadaşlar.
İş kazasının meydana geldiği ve meslek hastalığının başladığı tarihte kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A ve B bentleri kapsamında çalışmakta olanların yapmakta olduğu iş sigortalının mesleği sayılır. Kurum bu mesleğin tespitinde sigortalının çalıştığı iş yerinden alınacak belgeyi esas tutabileceği gibi bu hususun kurumun kontrol ve denetimle görevli memurlar aracılığıyla inceletmeye ve buna göre karar vermeye yetkilidir. Hizmet akdine göre meslekte kazanma gücü kayıp olan tespit cetveli B cetvelinde gösterilen mesleklerden birden fazlasını yapmakta olan sigortalının iş kazası veya meslek hastalığı yönünde sürekli iş göremezlik durumuna girmesi halinde sürekli iş göremezlik derecesinin en yükseğine karşılık gelen meslek sigortalının mesleği sayılır. En yükseğine karşılık gelen meslek arkadaşlar. Bunu da cebimize koyalım. Burada Balthazar formülü var arkadaşlar. Birden fazla iş kazası veya meslek hastalığı sonucu sürekli iş göremezlik dereceleri veya birden fazla özürlük derecelerinin birleştirilmesinde kullanılan hesaplama şekli bu arkadaşlar. Detayları okuyabilirsiniz. Soru gelmiyor ama tanım olarak formülü bilmeniz yeterli. Erken yaşlanma haline bakalım. Erken yaşlanma hali burada kanunda yaşlılık aylığı bağlanması için öngörülen yaş şartı dışındaki diğer şartları taşıyan ve 55 yaşını dolduran sigortalılardan biyolojik yönden bu yaşı doldurmuş bir insan derecesinde yaşlanmış ve çalışma gücünün bu seviyeye düşmüş olduğu tayin ve tespit edilenler erken yaşlanmış sayılır. Evet. Arkadaşlar konumuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde soruları çözeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.